Kurdukları hayali kripto borsasıyla 1 milyar dolarlık saadet zinciri kuran ve binlerce kişiyi dolandıran suç örgütüne geçen yıl operasyon düzenlenmiş ve 47 kişi tutuklanmıştı. O ekipteki avukat Karagöz ise serbest kaldıktan sonra mağdurların yanına gitti. Zararınızı gidermek için dava açacağım diyerek çoğu mağdurdan vekalet aldı. Yani dolandırdığı mağdurların bu kez avukatı oldu. Peki sonra ne oldu? İşte sadece Kanal D Haber'in ulaştığı o görüntüler ve mağdurların isyanı.
Sana dolar kazandırıyor bu şirket dedik ama.
Hayali kripto borsasında binlerce kişi mağdur oldu. Sonra da dolandırdığı mağdurların avukatı oldu.
Sevgili ailem, hepiniz hoş geldiniz.
İddiaya göre avukat Tarkan Karagöz Smartcoin adlı platform kapatıldıktan sonra Strek adını verdikleri sistemle çıktı bu kez yatırımcıların karşısına. Yanında da FIFA kokartlı eski hakem Bülent Demirlek de vardı.
Büyük alkışlarınızla Sayın Avukat Tarkan Karagöz.
Yapılan operasyonla Demirlek tutuklandı. Karagöz ise yurt dışı çıkış yasağıyla serbest kaldıktan sonra mağdurlara yeniden ulaştı.
Avukat olduğu için ona güvendim, ona inandım.
Zararlarınızı giderebilmek için dava açacağım dedi. Çoğundan da vekalet aldı.
Yaklaşık 66 bin dolar civarında bir para kaybettim. Denize düşen yılana sarılır misali ve kendisi avukattır, güvenilirdir diye vekalet verdim.
Fakat bir daha ulaşamadılar ona. Karagöz numarasını değiştirdi, ortadan kayboldu. Ne bir dava açıldı ne de mağduriyetler giderildi. İkinci kez mağdur olan yatırımcılar da savcılığın yolunu tuttu. Karagöz şikayetler nedeniyle gözaltına alındıktan sonra tutuklandı.